Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de yeni gelen petleri inceleyeceğiz. Ve böyle bir şeyler yapacağız. Ve bu videonun sonlarında güzel bir de sürprizim var. O zaman hazırsak başlayalım. İlk önce şu petlerin yeni yuvası. Aa, yanlışlıkla girdim. Aa, niye olmuyor? Ha. Arkadaşlar şu an gördüğünüz yeni ayıcık petlerinin böyle yuvaları bu şekilde gözüküyor. Böyle petler var. Yani yeni renkleri de gelmiş. Bence çok güzel petler. Bir sürüler. İkinci sezon petleri. Yani ikinci sezon ayıcıklar. Sonra arkadaşlar şimdi o şey nasıl desem onun adını bilmiyorum. Hemen gittiğimizde siz biliyorsanız anlarsınız. Arkadaşlar şu an Pettex işte. Burada gördüğünüz gibi şey o petleri göstereceğim. Aa, dur yanlışlıkla. Ya bugün de her yere yanlışlıkla basıyorum. Neredeler? Arkadaşlar ama bunlardan çok fazla gösteremeyeceğim. Böyle güzel petler görünüyor bakın. Böyleler. Ben bunu çok merak ediyorum. <laughs> Yani aldığınızda hangisi olduğu gözüküyor. O zaman arkadaşlar devam edelim. Şimdi arkadaşlar size güzel bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben yeni bir ev aldım ve onu güzelce dekore ettim. Hangi ev olduğunu şimdilik de göstermek istemiyorum. Şimdi oraya gidelim. Koş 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 koş. Aa, yanlışlıkla oyuna girdik. Koş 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 koş. Oh, bakın şey aldım şu an arkadaki. Bakın çok güzel ve çok güzel bir şekilde de dekore ettim. Lütfen beğenin. Lütfen. Lütfen. Bakın böyle bir ev aldım. İçini böyle yaptım. Yani normalde ben yapmadım ama o geldiğinde böyleydi, ben de karışmadım. Sadece üst katı ben dekore ettim. Bakın böyle Türk bayrakları koydum. Yani ideal bir ev yaptım. Böyle güzel süsler. Burada banyo var. Burası yatak odası. Burada da güzel bir oda yaptım böyle. Şey bir oda. O zaman şimdi evde çok oyalanmadan gidelim. Sesim birazcık yorgun gelebilir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben burada çok güzel bir donut yapacağım ve bu videoya en çok yorum atan kişinin, yani atan kişiye ben bu donuttan 10 tane yapacağım. Sadece yorum atarken içinde bir tane de adınızın ve kodunuzun olmasını istiyorum. O zaman hemen aşçı olup yapalım. Böyle pembe bir donat yapalım. Un, donat hamuru ve şurada gördüğünüz pembe şey alalım. Yani çilek. Şimdi donat makinesine koyalım. Hazır. Şimdi bu şu an şuraya koyayım. Hemen eski haline döneyim. Gördüğünüz gibi böyle bir donat. Bu donatı dediğim gibi video en çok yorum yapan kişiye 10 tane yapacağım bu donattan. Hadi bakalım kim kazanacak. Bakın şöyle bir donat. Pembe çilekli bir donat. Çok güzel bir donat yaptım. Böyle oh çok güzel. Bundan 10 tane yemek istiyorsanız videoya en fazla yorumu siz yapmalısınız. Burada da şeylerimiz var. Sipariş verme şey var. O zaman şimdi hemen başlayalım. Ay başlayalım diyorum ya. Hemen gidelim. Şimdi arkadaşlar ben nasıl ücretsiz şey yapıyorum. Özel dünya açıyorum. Bu diğer kişilerden farklı bir şey. Şu an reklam çıktı. Hemen alalım. 5 elmas geldi. Sonra şu çarkı da çevirelim. Ne çıkacak? Of. Neyse. Devam edelim. Şöyle dans ediyoruz. Şuradaki görev ödüllerinden de alacağız. Hemen. Oh, aldım. Şimdi bu haftalığı da alalım. 2 elmas verdi. O zaman şimdi arkadaşlar nasıl özel dünya açıldığını göstereceğim. Hemen şuradaki ödülümüzü de alalım. Ve hemen nasıl özel dünya açılır onu göstereceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bizim dünyamız dolu. Yani insanlar var dünyamızda. Tek yapmamız gereken sizin bir oyununuzun olması gerek. Eğer paranız ona yetmiyor mu? Hemen para biriktirip oyun yapmanız gerekiyor. Ben hemen oyunuma gireceğim.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Çok uzun sürüyor ya bunlar. Tabii. Hepimiz bunları sevmeyiz. Hah, geldik. Şimdi tam şuralara bir tane koltuk koysanız yeter. Böyle bir koltuk. Sonra hemen bisiklet çıktığında o yere basmanız gerekiyor. Yani koltuğa oturmanız. Heh, bakın böyle, bu şekilde. Şimdi aşağı inelim. Yani atlayın. Şimdi arkadaşlar pizza, yani pizzacının yanına gidelim. Böyle az olsa da bir şeyler gözüküyor. Bakın pizza orada. Hemen oraya gidip şey alalım. Şimdi buraya görünmediği için birazcık zor giriyorsunuz. Geldik işte gördüğünüz gibi. Özel dünya ama arkadaşlar bu özel dünyanın kötü bir yanı da var. Yani sizin de şeyiniz yok, eviniz yok. Ben bu özel dünya şey için de kullanıyorum. Mesela videolarda seçim, bir tane video yapmıştım. Onda seçim yaparken böyle bir özel dünya açıp dünyanın fotoğrafını çekmiştim. Bu da ev olmadığı için bence çok güzel durmuştu. O zaman şimdi vedalaşma zamanına geldik. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.